Bir Adımla Başlar programından herkese mutlu günler diliyoruz ve bugün sizler için köylü adıyla İçeri Dere. Fakat bizim bir önerimizle Mamasun Vadisi'ndeyiz. Bilgin Yazlık hocamla birlikteyiz. Muhteşem bir tarihin tam ortasındayız diyebiliriz şu anda. Hocam gerçekten doğal ve tabii güzellikleriyle bizi kendisine ilk girdiğimiz anda böyle hayran bırakan bir vadideyiz ama tarihi açıdan da çok önemli burası. Neler söylersiniz?
Şimdi e, Ürgüp'e bağlı e, Bahçeli Köyü'nün hemen e, güneyinde yer alan, e, çevrede gördüğünüz taşlardan da anlayacağınız üzere tüflerden oluşan ve bu tüfün e, yanımızda akan dere sayesinde aşındırılmasıyla gelişmiş bir vadi içerisindeyiz. Bu vadi doğal olarak su tutuyor dibinde ve bir ekosistem oluşturmuş kendi içerisinde. Bu ekosistem zaman içerisinde buraya insanları da çekmiş ve bir kültür varlığı söz konusu burada. Hemen arkamızda bir e, taş kaya kilise var. İnsan eliyle oyulmuş kayalarla yapılmış bir kilise. Yolumuzun üzerinde birazdan devam edeceğiz. Bir başka kilise daha var. İçerisinde e, fresklerin bulunduğu dokuzuncu onuncu yüzyıla tarihlenen bir Bizans kaya oyma kilisesi yolumuzun üzerinde yer alıyor. Bulunduğumuz Bahçeli Köyü'nün adının kaynağı e, Osmanlı arşiv kayıtlarında Mamasun olarak geçer ilk ismi. Ee, yine bu bölgenin tarihine baktığımızda e, Kapadokya'nın ilk e, azizlerinden birisinin adının Mamas olduğunu görüyoruz. E, Aziz Mamas işte çok çocuk yaşta hapislere düşmüş, e, bir geyik sütüyle e, büyümüş, aslanları terbiye etmiş ilginç bir aziz. Dolayısıyla bu köyün adının Mamasun olması bir tesadüf olamaz. Muhakkak ki e, buranın bir Aziz Mamas ile bağlantısı olduğunu düşünüyoruz. İçerisinde bulunduğumuz vadi e, köylü tarafından İçeri Dere olarak isimlendirilse de aslında buranın yakışanı Mamasun Vadisi olarak bizce anılması, e, kendi aramızda Mamasun Vadisi olarak da adlandırıyoruz. Bu bölgede insanlar, bundan önceki dönemde yaşayan Hristiyanlar yaz döneminde bahçede çalışırken ibadet etmek için kır kiliseleri yapmışlar. Bugün bu vadi içinde gördüğümüz kiliselerde bunlardan bir tanesini göreceğiz. Bu kiliselerin özelliği şu, bu kiliselerin her biri bir fonksiyon icra ediyor. Örneğin bir hastanız varsa hastayı götürüyorsunuz, kiliseye yakın bir yere bırakıyorsunuz, birkaç gün orada yatıyor. Rüyasında o kilisenin adandığı azizi rüyasında görürse iyileşeceğine delalet ediyor. Dolayısıyla bu vadi içerisinde Aziz Mamas'a atfedilmiş bir kilisenin bulunma ihtimali de çok yüksek.